Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Roblox içinde Brawl Stars oynamaya devam ediyoruz ve arkadaşlar başlar başlamaz öldük ya. Ya arkadaşlar bu oyunu çok beğenmişsiniz. Ben de devamını çekiyorum. Poco çıkartmıştık diğer bölümde. Şimdi de uçuyoruz, iniyoruz, öldürüyoruz. Dur dur dur. Dur lan, nereye sıkıyorum? Nereye sıkıyorum ya? Allah'ım. Çok az canı vardı, öldü. Abi. Allah'ım Leon mu? Allah'ım Leon öldü. Beni herhalde. Herhalde dur. Şimdi mükemmel oynayacağım. Şimdi mükemmel oynayışım başlasın. Şimdi de baş şimdi daha güzel oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yem, yem, at süperi. Hadi ay. Abi ya. He bu arada görevler yine var abi. Ve şimdi üç üç tane savaş kazan diyor birincisinde. Onu anladık yani. Şimdi nit şimdi gel lan buraya robot. Gel lan buraya robot. Gel lan buraya robot. Robot. Allah'ım ayı öldürdü ya. Ayı öldürdü. Dur dur dur. Dur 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 dur. Dur abi abi dur. Abi abi. Öldük ya. Arkadaşlar oyun yani bu oyunun devamı gel. Hey, keşke Poco ile ölüyoruz. Ya ben başka karakter çıkarayım, çıkarmak istiyorum ya. Ha, tamam onu çıkarmak istiyorum. Arkadaşlar şimdi direkt vurayım. Yem, yem gel lan buraya. Ya he, elli üç üç geldi. De şimdi üç tane savaş kazandı. Yor, yor inşallah kazanırım. Aha, aha, robot. Çakal robot. Çakal, çakal robot. Robot gel lan buraya, gel lan buraya. Allah canım azaldı. Canım azaldı. Şimdi aha ben öldürdüm herhalde. De otuz kupa olduk ya çoktan. Tam güzel oldu aga. Aga, aga şimdi bir sizin long Ateş. Allah'ım hadi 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 öldürürüm ben sizi. Sizi öldürürüm. Şimdi öldürelim. Öldür öldür öldür. Ve öldürüyoruz. İkisi de öldü. Oh be. Öldü ikisi. İkisini de öldürdük arkadaşlar. Bu maç kazanıldı çok. Sen ve ve abi. Evet arkadaşlar. Şimdi otuz iki bir tane kutu açmak istiyorum ya. Ben bir tane kutu açmak istiyorum. Abi neden öldüm ya? Neden öldüm ya abi? Bir, bir tekrar oynuyorum. Bakalım bakalım bu maçı kazanacağım. Arkadaşlar şimdi hemen gidelim ve abi şimdi de arkadaşlar El Primo mu? El Primo, El Primo, El Primo, El Primo ya abi arkadaşlar ben en iyisi bu bunu almayayım. Hem hem Shelly'yi alayım ya. Shelly daha güzel. Güzel. Şimdi abi ve ben hemen cik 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 ben hemen cik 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 dalmaya başlıyorum. Aga, aga oynamaya başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi hem lan lan dur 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 şaka mısın işte böyle ölmeyiz. Lan dur dur, ikinizi de avlayabilirsem, ikinizi de avlayabilirsem. Arkadaşlar Rosa kaldı abi, Leon kaldı ya. Keşke Rosa kalsaydı arkadaşlar. Bu arada şurada robot gördüm. Dün kaçıyor benden, bak bak arkadaşlar. Var. Şimdi şunu öldürelim bakalım. Aha bir tane kutu açabiliriz. Abi niye hiçbir şey çıkmadı ya? Abi hiçbir şey çıkmıyor. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Şimdi de aga ben ultimi kullandım yanlışlıkla galiba. Ba arkadaşlar bu maçı da bitirebilirsek video biter aga. Aga video biter. Şimdi de Şimdi de tamamdır, orada hiçbir şey yok. Yok abi. Ve şimdi abi şimdi sen şöyle öl lan sen. Öl şunu arada kaynasın şöyle. Arada kaynatalım Nita'yı. Ama ben ben öldürdüm yani. Öldürdüm diye saymıştır inşallah. Ve abi Nita'yı yükseltebiliyoruz. Hemen yükselttim ben. Abi. Ve şimdi kırk iki kırk iki kupayız. Yes. Şimdi ben aha videoda bitmiş. Aha, ha, abi. Aha altı tane şey geldi. Durun. Durun. Durun arkadaşlar. Fakat fakat hiçbir karakter çıkmıyor. Arkadaşlar hiçbir karakter çıkmıyor. Arkadaşlar en iyisi videoyu bitirelim. E, nerede bitireceğiz? Abi. Abi ben nerede bitireceğim videoyu? Arkadaşlar ben he ben şuraya çıkıp bitireyim. Ya arkamda vurmayın ya. Ay arkadaşlar şu, kaşınıyorsunuz. Kaş. Abi. Bir en iyisi bu konuya kapatış yapmayalım. Nitayla yapalım. Arkadaşlar şimdi şuraya çıkayım. Arkadaşlar eğer bu bölümü de beğenirseniz bu serinin durun. Arkadaşlar eğer bu videoyu beğenirseniz bu oyunun serisi gelecek. Hoşça kalın ve bay bay.